Evet sevgili arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimler konusunu yine üniversite sınavında çıkmış sorular ile size değerlendireceğim. Azot molekülü ile ilgili e, T Y T iki bin on dokuz sorusu. Azot için atom numarasını da vermiş. İlk yirmi elementi biz bilmek zorundayız ama e, T Y T'de genelde atom numaralarını veriyorlar. Azotun elektron dizilimini T Y T olduğumuz için S P gibi orbital dağılımı yapmak zorunda değiliz. Bu şekilde dağıttık ve değerlik elektron sayısının beş olduğunu, beş A grubu yani kendisinin bir ametal tanecik olduğunu belirledik. Azot atomları arasında etkileşim güçlü etkileşimdir diyor. Bir kere atomlar arasındaki etkileşimler güçlüdür. Moleküller arasındaki etkileşimler zayıf etkileşimlerdir. Azot atomları arası etkileşim elektron alışverişiyle demiş. Elektron alışverişiyle iyonik bağ oluşur ama ametal ametal buradaki azot ile azot arasındaki etkileşimimiz e, kovalent bağ bir örnektir arkadaşlar. E, kovalent bağ da hatırlayacağınız gibi elektron ortaklaşması sonucu gerçekleşiyor idi. Azot atomları molekülleri özür dilerim arasında London kuvveti bulunmaktadır. London apolar taneciklerde gözlenir. N iki de apolar bir molekül olduğu için e, yoğun fazla moleküller arasında London etkileşimi söz konusudur diyoruz. Kovalent bağ. Kovalent bağ ametal ile ametal tanecikler arasında gözleniyordu. Yalnızca metal atomları değil, yalnızca ametal atomlar arasında gözlenir. Tümü apolardır diyor. Misal hidrojenle hidrojen ametal ametal bağ yaparsa biz buna apolar kovalent bağ diyoruz. Ama bir H F olsaydı, yani farklı elementler birbirini çekseydi, o zaman da polar kovalent bağ olmuş oluyor. O yüzden tümü apolardır diyemiyoruz. Az önce de belirttiğimiz gibi kovalent bağımız e, elektron ortaklaşması sonucunda gerçekleşen bağ türüdür. Elektron alışverişiyle iyonik bağlı taneciklerimiz oluşmaktadır. iki bin on altı Y G S'de dipol-dipol etkileşimi ile alakalı bir soru sorulmuş. Dipol-dipol etkileşimi dediğimiz şey arkadaşlar apolar e, değil polar moleküller arasında gözlenen etkileşimdir. Polar taneciklerde gözlenir. Apolar taneciklerimizde ise e, London kuvveti bulunmaktadır. Mesela C C L dört apolar bir arkadaştır. Bu nedenle London etkileşimi söz konusudur. H iki O polar bir maddedir. O yüzden dipol dipol vardır. Bazılarınızın H iki O'da hidrojen bağı vardı dediğini duyar gibiyim ama e, hidrojen bağı etkin olan bağı ama yanında dipol dipol London'da bulunmaktadır. O yüzden dipol dipol etkileşimi suda bulunur diyoruz.
Karbondioksit apolar bir madde. Bu nedenle bunu da London kuvvetine alıyoruz. C H üç O H metil alkol kendisi polar bir taneciktir. Şuradan anlıyorum, ben şu şekilde yapıyorum. Sadece karbon ve hidrojen olsaydı apolar olacaktı. Karbon ve hidrojenin yanında oksijen, azot, kükürt gibi parçacıklar varsa o zaman maddemiz polarlaşır. Polar olan ta- taneciklerimizde de dipol-dipol etkileşimi söz konusudur diyoruz. Metallerle ilgili. Atomlar arasında metalik bağ vardır. Hatta metal özellik arttıkça metalik bağın zayıfladığını hatırlatayım size. Sorumuzla alakalı değil ama. Metalik parlaklık gösterirler. Metaller parlaktı, tel ve levha haline gelebiliyordu. Bu özellikleri biz yedinci sınıftan bu yana biliyoruz arkadaşlar. iki bin on altı sınav sorusuydu kendisi yine. <clears throat> iki bin on altıda bağlarla ilgili çok fazla sorumuz var. Bir başka sorumuz. Sodyum elementinin metal, fosforun ve klorun da bir ametal olduğunu kendisi belirtmiş. O zaman sodyum klorür metal ametal olduğu için aslında iyonik bir bağa sahip olduğunu, P C L üç taneciğimizin ise ikisinin de ametal olduğu için polar kovalent, farklı tür olduğu için polar dedim, kovalent bir parçacık olduğunu belirtebiliriz. Sodyum ve klor iki atomlu, P C L üç ise toplamda dört atomlu bir bileşiktir ikisi de. Yemek tuzumuz suda kolayca çözünür. Bu yemek tuzu ile ilgili genel bir bilgi. Sodyum klorür A örgü kristal yapısına sahipken P C L üç ise kovalent bağlı bir parçacık olduğu için molekül halinde bulunacaktır. Bu da iyonik ve kovalent bileşiklerin genel özellikleriyle alakalı bir sorumuz. Evet. Su molekülü ile ilgili suyu oluşturan elementlerin de atom numaralarını vermişiz. Hidrojen bir S bir yani bir A grubu elementi, bir tane noktası var değerlik elektronu. Oksijen ise atom numarası sekiz olduğu için bir S iki, iki S iki, iki P dört deyip değerlik elektronunu altı diye belirleyip bir, iki, üç, dört, beş, altı, dörtten sonra çiftliyorduk şeklinde. E, değerlik elektronlarını Lewis yapısı şeklinde dizdik. Lewis yapısını bileşik halinde istiyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı ise hidrojenlerle birer bağ yapıp bu şekli alacak. Hocam böyle yazılabilir mi? E, orijinal hali budur zaten. O yüzden Lewis yapısına oksijen gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekize tamamlamıştır diyoruz. Gayet doğru. Hidrojen ise ikiye yani dublete tamamlamıştır kendisini. Doğru bir dağılımdır. Bağlar kovalent midir? Evet, ametal ametal kovalent oluyordu. Oksijen oktete, hidrojen ise kendisini dublete tamamlamıştır biçiminde sorumuzu çözüyoruz.
Bir başka sorumuz da bu kez L Y S sorusu, yani şu anki A Y T sorumuz. Karbonun, e, azotun ve oksijen atomları ile ilgili genel bir soru. İki karbon arasında, bunu organik kimyaya çalışan arkadaşlarımız daha iyi bilir. onuncu sınıfta da gördük. İki karbon arasında böyle tekli, iki karbon arasında ikili, iki karbon arasında, şunları da tamamlayayım, e, üçlü bağlar oluşabiliyordu. Hatta genel hatlarıyla alkan, alken, alkinin temel yapılı yapıları, e, bileşikleri diyebiliriz. İki azot arasında azotun atom numarası yedi ise ikiye beş elektron dizilimi. O halde azotun bir, iki, üç, dört, beş tane değerlik elektronu var. Herhangi bir yeri çiftledim. O halde bir başka azotla karşılaştırırsak bunu bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bu elektronlar birbirleriyle bağ yapacak ki gördüğünüz gibi bir, iki, üç adet kovalent bağ oluşacak. Üçlü kovalent bağ oluşacak. Oksijen için de aynısını buraya yapalım. Oksijen ikiye altı idi. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yazıyoruz. O zaman oksijen bir başka oksijenle bir, iki, üç, dört, beş, altı diye dizersem bir, iki tane bağ oluşturmak durumundadır. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç olmuş oldu arkadaşlar. L Y S'ye göre ya da A Y T'ye göre basit bir soru aslında. Aşağıda molekül formülleri verilen bileşiklerin hangisinde moleküller arası etki, moleküller arası etkileşim arkadaşlar dikkat ediyoruz. Yani kovalent bağ, iyonik bağdan bahsetmiyoruz. London, dipol dipol, hidrojen bağı gibi etkileşimlerden bahsediyoruz. Hidrojen bağı hidrojenin, hatırlayalım, flor, oksijen ve azota doğrudan bağlanmasıyla söz konusuydu. Ki burada da oksijene bağlanmış, bu gayet doğrudur. Amonyakta da hidrojen azota bağlanmış, doğrudur. C C L dört apolar bir parçacıktır. Dört bir taraftan klor çektiği için molekülde indüklenmiş, e, özür dilerim, molekülde merkez atomda e, bileşke kuvvet sıfırdır. O yüzden apolar yapılarda dipol dipol etkileşimimiz yok. London kuvvetimiz söz konusudur. Bu nedenle bunu alamıyoruz. Mesela C C L dört ile C H dördün bir farkı yok. Buralarda klor yerine hidrojenler bulunuyor. Apolar. Bakın apolare London kuvveti demişiz e, şeklinde yorumluyoruz.
Evet, iki bin on dört sınav sorusu. Taneciklerin yanlarına elektron dizilimlerini vermişler. ikiye beş diyor. beş ise değerlik elektronu beş A grubu, yani kendisi bir ametal parçacığımız. ikiye altı kendisi yine ametal taneciğimiz. Bu arkadaşın bir katmanı ve bir elektronu var. Bunun hidrojen olduğunu, doğal olarak ametal olduğunu hatırlayalım. Ee, ama iki, sekiz, bir son katman bir ise bunun bir A grubu alkali metal olduğunu bileceğiz. yedi ise son katmandaki elektron sayısı bir halojen, yani ametal olduğunu belirtebiliriz. Şimdi sorumuza geçelim. bir ve iki element atomları birbirleriyle birden fazla bileşik oluşturabilir. Çünkü e, birisi beş A grubu, hatta azot olduğunu söyleyeyim. Diğeri oksijen. Bunlar ametal ametal farklı yükler aldıkları için mesela örnek veriyorum N O, N iki O beş, N O iki gibi değişik değişik bileşik oluşturabilirler. Burada azot farklı farklı yükler alabilir çünkü. bir ve üç iyoniktir diyor ve e, yanlış olanını bulduk arkadaşlar. Bu arada doğruyu soruyordu. A şıkkımız doğru. E, bir ve üç elementlerinin oluşturduğu bileşik hidrojen ametaldi. E, birinci elementimizde azot ametal kovalent oluyor. Birinci elementin iki atomlu molekülünde e, birinci element azot, azotun e, kendisiyle yaptığı bağın az önceki sorumuzda da görmüştük. Üçlü bağa sahip olduğunu hatırlayalım. O zaman ikili kovalent değil üçlü kovalente sahiptir şeklinde doğruyu bulmuştuk zaten. Ee, diğer sorumuza geçebiliriz. VSEPR gösterimi ile alakalı e, uzun bir soru aslında. Molekül şekillerini ama aklımızda ezberden getirirsek kolayca çözebileceğimiz bir yapı. Öncelikle VSEPR gösteriminin ne olduğunu hatırlatayım. Biz merkez atoma bu gösterimde e, A diyeceğiz. Bağlanmış gruplarımız varsa bağlı gruplara X diyeceğiz. Ortaklaşmış elektron çifti varsa merkez atomda ona da E diyeceğiz. Mesela iki tane varsa E iki şeklinde belirteceğiz. Şimdi ben burada C H dördü hızlıca çiziyorum. C H dört bu şekildedir. Merkez atom bir tane A, dört tane de bağlı hidrojen var. X dört. Nokta olmadığı için E yok.
H iki O. H iki O'yu sürekli çiziyoruz zaten. Merkez atomu A. İki tane bağlı grup var. X iki. İki tane orta, iki tane de ortaklaşmış elektron çifti var. E iki. Gayet doğru. C H üç C L. E, C H dörtten bir farkı yok ki arkadaşlar. Bu şekilde diziyoruz. O zaman A X dört olması gerekiyordu. Yani bu klor var diye gidip de E yazmıyoruz. Bu E varsa fazladan ortaklaşmış elektron çiftini bize anlatıyordu. O yüzden C şıkkımız yanlış bir ifadedir. iki bin on üç Y G S sorumuz kimyasal bağlarla alakalı. Aynı veya farklı tür atomların kuvvetli etkileşimleri bir arada tutmasıyla kimyasal bağ oluşur. Elektronların bir atomdan diğerine verilmesi sonucu oluşan artı ve eksi yüklü iyonların birbirine elektrostatik çekmesi sonucu iyonik bağ oluşur. Atomların elektronlarını ortak kullanmasıyla kovalent bağ oluşur. Ee, gayet üç tane basit tanım, bağlarla alakalı basit tanım yapılmış. O yüzden E şıkkını işaretledik. iki bin on üçte yine e, bizim bir tablomuz vardı hatırlarsanız. E, kimyasal türler arası etkileşimler konu anlatım içerisinde o tabloyu bulabilirsiniz. Çok önemli olduğundan bahsetmiştik daha önce de. Burada bazı bileşikler vardı. ÖSYM'de genelde hep aynı bileşikleri kullanıyordu. Şekilleri üzerinden apolar olup olmadıklarını konuşacağız. Ama isterseniz çizerek de belirleyebilirsiniz. Karbondioksit demiş. Karbon dört tane noktası var. Oksijen ise bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. Ama bir oksijen daha gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı biçiminde yazacağız. Şimdi bu açıkta kalan bağlar birbirleriyle bağlandığında karbondioksit bu şekli almış oluyor. Daha doğru düzgün yazacak olursak, düzgün derken oksijen elementinin birazcık daha kendini düzelttiği haliyle yazacak olursak, karbonu oksijen sağa, oksijen sola çekiyor. O zaman karbon üstündeki bileşke sıfır olduğu için apolar bir parçacıktır. Apolar bir moleküldür diyeceğiz. Apolar bir taneciktir diyeceğiz. B H üç, B F üç ile devam edelim. Bor beş A grubu. O yüzden ikiye beş diye elektronlarını dizeriz. bir, iki, üç elektron birbirinden en uzakta duracak şekilde dizilir. O zaman flor ya da hidrojen olmasının bir anlamı yok. Bu da apolar bir parçacıktır.
Ama N F üç olunca azot beş A olduğu için üstünde bir tane bir adet ortaklaşmış elektron çifti var kendi içerisinde. Bu elektronlar burayı aşağı doğru ittirdiğinden dolayı polar bir yapı kazanıyor. Bize de hangisinin apolar olduğunu sorduğu için karbondioksit ve B F üç taneciklerini işaretleyebiliyoruz. iki bin on beş Y G S sorusunda H F molekülüne, molekülündeki bağ polar kovalenttir demiş. Gayet doğru bir ifade. Çünkü, e, H ametal, e, F de ametal, farklı ametaller arasında polar kovalent oluşuyordu. Azot molekülündeki atomlar arasında apolar kovalent var. Aynı tür ametaller arasında apolar kovalent bağ oluyordu. H iki O apolar bir bileşiktir demiş. Molekül olarak apolar olabilmesi için bileşke kuvvetin merkez atomda sıfır olması lazım. E, biz bakıyoruz ki oksijen üstünde bir çift elektron var. Hatta iki çift elektron var. Bunlar aşağı doğru yönlendirir ve polar bir bileşik oluşur. Hatta benzer benzeri çözer ilkesinden polar maddeler, e, suda çözünebilir diyoruz. iki bin on beşte çıkmış yine bağlarla alakalı bir sorumuz. Burada elementlerin elektron dizilimlerini, dağılımlarını da vermiş. Oksijen hızlıca elektron dağılımından yola çıkarak, e, biz dağılımını yaparsak, Lewis yapısını yaparsak şu şekilde elektronlarını dizdim. E, Lewis yapısına göre iki bağı var ortada. Ortaklanmamış toplam elektron sayısı iki, dört, altı, sekiz. H iki O az önce de çizmiştik. Yine hızlıca çiziyorum. Bakın hep aynı örnekler üniversite sınavında, dikkat ederseniz bunları ezberden de yapabilirsiniz. İki bağı bulunmakta. Bir çift yani dört elektron da ortaklanmamış sayılıyor. Karbondioksit çok sık sorulan bir arkadaşımız. O yüzden direkt e, bu şekilde ezberleyebilirsiniz yapısını. dört bağ var arada ve iki, dört, altı, sekiz tane oksijen üzerinde ortaklanmamış toplam elektron var. E, C iki H iki bir alkin yapısı. O zaman iki karbon arasında üçlü bağ bulunmakta arkadaşlar. O halde burada ortaklanmamış elektron çifti göremediğimden dolayı burada bir, bir elektron var demiş. Öyle bir şey yok. Bu nedenle D şıkkını işaretliyorum. Hibritleşme ile alakalı A Y T sorusu L Y S'de sorulmuş iki bin on dörtte. Hibritleşmenin kısaca özetini yapmış olacağız bu soruda. Hibritleşmeyi daha doğrusu kolayca nasıl belirleyebiliriz onu göstereceğim. üç örneğiminde bağlanan kişiler çok önemli olmadığı için Kendileriyle ve varsa elektron çiftleriyle yazdım. E, hibritleşme türünü belirlerken arkadaşlar sigma bağlarına ve varsa ortaklaşmış elektron çiftlerine sırasıyla S, P bir, P iki, P üç şeklinde varsa tabii ki de e, hibrit türünü belirleyebiliyoruz. Yani şöyle yapıyorum. Bunların hepsi sigma dikkat ederseniz. Birine S diyorum. Diğerlerine de P bir, P iki, P üç yani S P üç hibritleşmesine sahipmiş diyorum. Bu oksijen elementi için S, P bir, P iki, P üç, S P üç hibritleşmesine sahipmiş diyorum. E, bor ise S, P bir, P iki biçiminde e, yazıyoruz. Bir başka örnek üzerinden burada bir anlatım daha yapmak istiyorum. Misal bu şekilde bir alken yapısı olmuş olsun. Şimdi alkenimizde e, bu karbonun hibrit türünü belirleyelim. Biri sigma hatırlarsanız ikili bağlardan, diğerleri pi idi. Bunlar ise sigmaydı. Sadece sigma bağlarını sayıyoruz dediğim gibi. S, P bir, P iki, pi bağını almıyoruz. Bu karbon için ayrı, bu karbon için ayrı uyguluyoruz bu dağılımımızı, dizilimimizi. iki bin on dörtte çıkmış bir başka sorumuz. Berilyumun ikiye iki, iki A grubu olduğunu bize belirtiyor. Neonun iki sekiz, sekiz A grubu soygaz olduğunu belirtiyor. Flor da yedi A grubu halojen bir tanecik. Flor element atomu bileşik oluştururken bir elektron alıp soygaza benzer. Doğru. Neon soygazdır, kararlıdır. Berilyum değerlik elektron sayısı dörttür diyor. Ama biz onun iki olduğunu, atom numarası dörttür. Değerlik elektron sayısının iki olduğunu ve iki A grubu olduğunu belirttik. iki bin on dört Y G S'de yine bağlarla alakalı bir başka sorumuz. Lewis yapısının magnezyum klorür için bu şekilde olduğunu belirtmiş. Şimdi magnezyum iki A grubu. O zaman iki tane normal noktası var. Şöyle. Klor ise yedi A grubu olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi biçiminde yazdık. Şimdi magnezyum iki tane elektronunu klora verecek. O yüzden artı iki olacak. Klor ise her biri birer elektrondan iki klor, iki elektron alarak e, bu şekilde elektron alışverişi olduğu için parantezli olarak belirteceğiz. Bir önceki sorulu, sorumuza dönersek bakın hepsinde çizgiyle belirttik çünkü burada ortaklaşma vardı. Lewis yapıları kovalentlerde çizgilerle ya da noktalarla gösterilirken iyoniklerde parantezli gösterilir. Bu ayrıma dikkat etmemiz gerekiyor. Magnezyum atomu klor atomundan iki elektron alarak değil, magnezyum iki elektron vererek bağ yapar. Her ikisi de kendilerine en yakın soygaza elektron dizilimlerini benzetirler şeklinde yorumluyoruz.
Ve son iki sorumuz arkadaşlar. E, iki bin on dört L Y S sorusu ikisi de. E, oksijen ve kükürdün H iki O ve H iki S ile yaptıkları e, molekülleri yorumlamamızı istiyorlar. E, H iki O altı A grubu olduğu için biz bu şekle sahip olduğunu biliyoruz ama kükürt de altı A grubudur. O yüzden şeklimiz yine aynı olacaktır arkadaşlar. Her ikisi de ametal oksit oldukları için e, özür dilerim. Bu H iki O'muz nötr bir parçacık. H iki S ise zayıf asittir. Bunu hatırlatayım ben. H iki S suda asit özellik gösterir. Kimin kaynama noktası daha büyüktür? H iki O yoğun fazla hidrojen bağına sahipken burada fona bağlı bir parçacık olmadığı ama polar olduğu için dipol-dipol etkileşimine e, sahiptir. E, hidrojen bağı dipol-dipolden daha büyük olduğu için e, suyun kaynama noktası daha yüksektir. Her iki bileşikte de bağ yapmayan e, elektron sayısı çifti aynıdır arkadaşlar. E, çünkü her ikisi de çok benzer moleküller, ikisi de altı A grubu ile kurulduğundan dolayı. Ve son sorumuzda sodyum klorür bileşiği gümüş klorürden daha iyoniktir. Nereden anlıyoruz? E, sodyumla klorun, gümüşle klorun elektronegatiflik farkını alıyoruz. Elektronegatiflik negatiflik farkı ne kadar fazla ise iyonik özellik, iyonik bağın e, karakteri o kadar fazladır diyoruz. Sodyum florür o yüzden iyonik karakter olarak en fazladır. Kovalent karakterde ise e, buradaki elektronegatiflik farkımızın daha küçük olması gerekiyor. Gümüş florür bileşiği ile gümüş klorürü kıyasladığımızda e, tabii ki de A G F arasındaki fark daha büyük olduğu için A G F bileşimiz daha iyoniktir dememiz gerekiyor arkadaşlar.